Merhaba, iyi günler diliyorum. İyi Son Medya grubunda Taraf TV'de ben Ömer Polat. Sizleri saygı, sevgi ve en derin muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugünkü konuğum Behiç Çelik. 23 ve 27. Dönem Mersin milletvekili ve aynı zamanda eski Kırıkkale valisi. Sayın Behiç Çelik Bey, hoş geldiniz efendim. Bize şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Efendim bizim şu anda dünya gündeminde oturmuş çok önemli konular var. İki tanesini öyle soracağım. Bir de kendi durumumuzu soracağım. Efendim biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın, ben sayın demek istemiyorum. Aslında ona sayın demek istiyordum. Bir Müslüman olarak hoşuma gitmiyor. Gazze şeridine güya başka bir turistik amacla bir şeyler yapacakmış ve Gazze'nin tamamıyla boşaltılmasını istiyormuş. Bir onu soracağım size. İkincisi de MHP'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Bahçeli biliyorsunuz ki bir televizyon konuşmasında bir değil birkaç kere tekrarladı. APO'yu meclise çağırdı. Gelin mecliste konuşun ve bu işe son verin. Artık kardeş kardeşi öldürmesin diye onu da soracağım. Üçüncüsü de bu milli güvenlikle ilgili, milli güvenlik konusunda biz neredeyiz, nasıl bir durum var? Bu afetlerle ilgili, sel ve yangınlarla ilgili soracağım efendim. Birinci sorum Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın yaptığı çağrı. Yani orada 2 milyon Gazze'li veya 2,5 milyon da olabilir. Bunları çıkaralım. Yarısını Ürdün'e, yarısını da Mısır'a. Yani bunu ne Firavunlar yaptı, ne büyük zulümkar krallar yaptı. İslam aleminde şöyle bir bakıyor, yani olacak iş değil, ne olacak? Bunların tahtları sallanacak bence, ondan korkuyorlar. Efendim bu kadar insanı zorla yerinde gitmek size göre nasıl bir şeydir efendim?
Bu ahlaka sığmaz, insanlığa sığmaz, uluslararası hukuka sığmaz, temel insan hakları ölçütlerine sığmaz.
Evet.
Yani hiçbir kriter Sayın Trump'ın açıklaması anlamında Gazze için öngördüğü proje veya ona istinad eden konuşma asla kabul edilemez dolayısıyla. Ama burada şöyle bir şey var.
Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir.
Evet.
Bu devleti yöneten insanların devletin büyüklüğüyle mütenasip icraat yapması lazım. Politika üretmesi lazım. Orta Doğu, Türkiye'nin Orta Doğu politikası Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra belliydi. O da şudur: her zaman biz Orta Doğu ülkelerine yardımcı olalım dışarıdan ama onların iç işlerine asla karışmayalım. Zalimin zulmünden kurtaracak bir takım faaliyetlerimiz olsun. Ağırlığımızı Orta Doğu'nun hangi devleti olursa olsun iyi hissettirelim. O zaman Türkiye bir abi gibi durabilmeli. Yani bu abilik sadece Arap Orta Doğu'suna değil, Yahudiler içinde, yani İsrail devleti içinde, hatta diğer gruplar içerisinde, hatta İran içinde bu böyledir. Türkiye her zaman fikride danışılması gereken bir ülke konumunu muhafaza etmelidir. Yoksa Arap'tan fazla Arapçılık yaparsan, oradaki aşırı Selefi İslamcılardan fazla sen daha fazla İslamcılık yapmaya çalışırsan, senin kat edebileceğin bir mesafe kalmaz. Sen de oradaki mahalli güç odaklarından bir tanesi haline gelirsin. Bugün Türkiye'nin Mısır üzerinde bir etkisi yok. Mısır'da büyükelçiliğimiz bile yok. Düşün. Suriye'de aynı şekilde.
Efendim özür dilerim. Büyükelçilik niye yok? Bir ara araları bozulmuştu diye kesildi, öyle kaldı mı?
Tabii ki neden? Mursi'ye çok angaje olduğu için Türkiye, Mursi öldü biliyorsunuz.
Evet.
Çok angaje olduğu için yeni gelen Sisi yönetimi Türkiye'yi kara listeye aldı. Yani niye angaj oluyorsunuz siz? Onların yönetim biçimine niye karışıyorsunuz? Karıştığınız zaman buradan Türkiye'nin hangi menfaati hasıl oldu? Yok. Dolayısıyla Mısır'da ağırlığınız yok. Filistin halkı nezdinde ağırlığınız zaten yok. Neden yok? Çünkü Filistinliler her zaman mesela PKK olayında PKK'yı desteklemiştir Filistinliler. Biz her zaman Filistinliler için en son noktada duran bir halkız ve bir devletiz Türkiye Cumhuriyeti olarak. Ama buna rağmen Filistin halkını İsrail'den koruma adına savunduğunuz zaman aslında savunmuyorsunuz.
İsrail'in belki şiddetini arttırmaya vesile oluyorsunuz Türkiye olarak. Bakın İsrail sadece bir İsrail değil. Efendim küçük bir toprak parçası işte Kudüs'ü alıyor. Alır.
Amerika'nın karakolu gibi bir şey.
Amerika var. Amerika var arkasında ve Yahudi sermayesi var. Bugün dünyada geçen yılki rakamlara göre yaratılan artı değer ekonomik anlamda 80 trilyon doların üzerinde. Bunun neredeyse %30'u 40'ı sadece Yahudilere ait. Yahudi iş adamlarına ve şirketlerine ait. Yani
Ama efendim bizim lafınızı kesiyorum. Bizim ülkemizde de dikkat et ile ismini vermeye gerek yoktu. Bazı ürünlerin, hatta ürünlerin çoğu İsrail menşeli.
Amerikan Yahudiliği de olabilir. Satın aldılar tabii bizim firmalarımızı, büyük fabrikalarımızı Yahudilerin birçoğu satın aldı.
Evet.
Ama bu şu demektir. Yani Yahudileri yönetecek bilgi birikimi, akıl ve dış politika lazım.
Evet.
Yani Türkiye Cumhuriyeti böyle bir devlettir. <clears throat> Bak biz Yahudilere karşı bizim sözümüz geçerdi. Şu anda geçmiyor. Yani Türkiye'nin en büyük sorunu siyasal İslamcılıktır. Türkiye siyasal İslam batağına battıktan sonra temel inanç değerlerini de aşındırdı. Ya ben Müslümanlık haşa yok oldu demiyorum ülkede. Ama bunu cami cemaatinden bile bilirsiniz. Ben Müslüman kişi olarak dediniz ya.
Evet tabii.
Cami cemaatinden bile görüyorsunuz. Türkiye'de her zaman bakın sosyal medyaya girin bakın. Ben ateistim, ben deistim diyenin haddi hesabı yok. Cami cemaatinde azalma var. Kur'an ahkamına karşı şiddetli eleştiriler var. Çünkü hem Müslüman olacaksınız, hem her türlü haramın içine gireceksiniz ve sürekli yalan söyleyeceksiniz. Böyle bir Müslümanlık olur mu?
Efendim ondan mıdır diyorsunuz ki Müslümanlık azalmıştır?
Ondan tabii.
Peki efendim İsmet Paşa'nın zamanında biliyorsunuz ki Kur'an'ı tamamıyla yasakladılar. Ve o yüzden ölenleri ben biliyorum, asılanları da biliyorum. O zaman için azalmadı ki efendim.
Bu doğru bir bilgi değil. Şöyle, İsmet Paşa döneminde tam tersine İlahiyat Fakültesi açıldı. Yüksek İslam Enstitüleri açıldı. İmam Hatip Liseleri İsmet İnönü zamanında açıldı ilk defa. Ama ondan önce mesela 30'lu yıllarda bir şey vardır. Tekke ve zaviyelere karşı bir 28'de yasaklama geldi.
Hayır, o zamanlar Kur'an da yasaklandı biliyorsunuz.
Ya Kur'an yasaklanmadı.
Yasaklandı efendim.
Yok, yasaklanmadı.
İyice, iyice şey yapın, araştırın.
Onu kanıtlayamazsınız. Öyle bir şey yok. Çünkü ben de hoca ve dedesi de imam olan bir kişi olarak söylüyorum ve mümin bir kişi olarak söylüyorum size.
Muhakkak öyledir. Şüphemiz yok.
Ondan dolayı böyle bir şey değil. Bu mevzi olarak bazı kolluk güçlerinin Anadolu'nun muhtelif yerlerinde uyguladığı şeyler olabilir ama devlet politikası olarak böyle bir şey yoktur. Bize mesela bizim Toroslar bölgesinde oldukça serbest olduğunu ben büyüklerimizden işitiyordum.
Efendim aslında bugün tabii konumuz başka da başka bir gün bununla ilgili suç olmayacak şekilde, yasaları aşmayacak şekilde konuşalım.
Şimdi biz şeye odaklanalım. Yani ben bu aynı fikirde değiliz bu konuda.
Evet buyurun. Tabii efendim.
Çünkü bizim yakın tarihimizin gerçekleri de bunu teyit etmiyor sizin dediğinizi.
Evet.
Şimdi Gazze olayı 7 Ekim'de başladı değil mi?
Trump'a gelelim. Evet. Tabii 7 Ekim.
2023.
23 evet.
7 Ekim 2023.
22 22 23.
Evet.
Evet 23'te başladı.
Evet. Başladı işte bir yılı aştı. Yani bir yıl 3 ay falan oldu.
Tabii bayağı açtı evet.
Şimdi nasıl başladı 7 Ekim'de? El Kassam Tugaylarından bir grup paramotorlarla ve motosikletlerle İsrail tarafına geçti. İsrail'den askerleri bastı, aldılar, getirdiler, Gazze şeridine soktular.
Evet.
Şimdi Yahudi İsrail ordusuna karşı savaşmak gerekiyor. Kendi bağımsızlık ve egemenliğinizi kurtarmak için. Bu bize her Müslümanın özgür yaşama hakkı vardır. Her insanın vardır. Sadece Müslümanın değil.
Tabii.
Ama sen gücün belli, imkanların belli, kudretin belli, sayın belli. Şimdi böyle bir yapı içerisinde sen düşmanla karşı karşıya geleceğin vakit eğer yenilgi kaçınılmazsa öyle bir savaşa girmeyeceksin.
Efendim o doğru ama kimine göre diyor, onlardan bir kısmı içinde ajanlar varmış, Yahudiler varmış.
Tamam mı?
Onu başlatmak için.
O başka bir şey ama bu başlamış bir şey.
Evet.
O zaman onu durduracak tedbirler almak gerekiyordu. Bu yapılmadı. Şimdi Hamas örgütü biliyorsunuz bunlar şeye bağlı. Ta Mısır'da ilk El Ezher'den çıkan bir Müslüman kardeşler, İhvan Müslim'in tarzı bir siyasetin ürünü olan, günümüzdeki ürünü olan insanlar.
Evet.
Bunlara İslam dünyasında pek güven duyulmuyor. Bunlar Vehhabilikle eşdeğer fikirleri savunan Selefi gruplar. Bunlar Eşari, yani itikaden Eşari'yi benimserler. Halbuki Türkiye ezici çoğunlukla İtikaden Maturidiliği benimseyen bir halkımız var bizim. Maturidilik ise akla ve bilime dayalı bir İslam itikadını esas alır. Dolayısıyla bunlardan biz oldukça farklılaşırız. O nedenle Hamas'ın burada yenilginin kaçınılmaz olduğu böyle bir intihar saldırısına girmesi maalesef Yahudiler tarafından orantısız güç kullanılarak
Evet.
Filistin halkına bunun bedelinin ödetilmesi de çok faşizan, aşağılık, diktatöryel bir
Ödettiler. Evet, resmi kayıtlara göre 60 civarı, 60 bin civarında insan, belki de fazladır.
50 bine yakın diye kendileri açıklıyor. 46 bin, 47 bin civarında açıklıyorlar.
Bunlar 58 küsür diyor. Bu taraf, o taraf bilmiyorum.
Öyle mi?
Hani o 40 diyor.
Yani o civarda.
Ben toparlanandan sonra başka bir soruya geçelim.
Ama ne olursa olsun biz İstiklal Harbi'ni 48 bin şehitle kazanmış bir milletiz. Ya orada da o rakamlarda hiç kazandıkları bir şey yok. Meşhur şey var, aklıma geldi. 2200 yıl önce yaşamış Çinli bir filozof var. Sun Tzu diye. Onun bir kitabı var, Harp Sanatı diye. Onun piyasada o kitap var. Orada diyor ki komutanlara veya baştaki krallara, sultanlara söylediği şey. Bir, sen kendini bilirsen %50 savaşı kazanırsın.
Evet.
Sen düşmanını bilirsen %100 savaşı kazanırsın. Şimdi sen kendini bilmiyorsun. Yani 22-23 tane Kassam Tugayı diyorsun. Halbuki hepsi birer manga. Yani Tugay da değil yani. Manga. Toplasan bir bölük etmiyorsun. Hafif silahlarla mücehezsin. Tankın yok, uçağın yok, hiçbir şeyin yok.
Tabii onlar önemli, evet.
Sen kendini bilmiyorsun bu durumda saldırdığına göre. İki, düşmanı tanımıyorsun. Düşmanı bilmiyorsun. Elinde ne var? Nükleer silahlar dahil hepsi var. Onu bilmiyorsun. Yenilgi kaçınılmaz. Bunu 2000 küsür sene önce adam taşa, tablete yazmış.
Evet.
Sun Tzu.
Peki efendim, şeye geçelim.
Ben buradan şunu söylüyorum.
Buyurun.
Hayatını kaybeden bütün Filistinlere Yüce Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet. Amin.
Nur içinde yatsınlar. Duamız onlarla. Ama bu şu demek değildir. Türkiye Cumhuriyeti birileri ortaya çıkacak diye kendisini de riske atacak bir devlet değildir. Türkiye'nin de sorumluluk duyduğu 85 milyon insan var. Biz kendi insanımızı da feda edecek durumda değiliz.
Evet.
Etrafımız ateş çemberi iken doğuda Ermeniler, hatta İran, bak İran, güneyde Suriye'nin ne olacağı belli değil. Irak karma karışık.
Batı'da Amerikan üssü haline gelmiş bir Yunanistan var iken bu coğrafyada sen sıkı tedbirler almak zorundasın.
Tabii. Yunanistan, evet.
Evet.
Efendim biliyorsunuz ki Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli bir çağrıda bulundu. Birkaç kere hani yeniledi. APO'nun gelip mecliste konuşmasını biz istiyoruz yani gönülden. Bu örgütü feshedin ve kardeşlik ihya olsun. Bunun altında ne yatabilir efendim?
Şimdi bu aslında Sayın Bahçeli açıkladı ama ben buradan elimde net bir kanıt yok. Bölücübaşı'nın serbest bırakılıp gelip mecliste konuşsun denmesi hukuka, demokrasiye, yargının verdiği kararlarla uyumlu bir konuşma değil. Siyaset temel devlet düzeniyle uyumlu olarak götürülebilirse siyaset anlamlıdır. Yoksa ben dedim oldu mantığıyla hareket edilirse buradan hem o siyasi aktörlere hem hukuk devletine hem dolayısıyla yargıya ve temel devlet düzenine ve o devletin insanlarına faydası olmaz. Ben şunu demek istiyorum. <clears throat> Bölücübaşı bugün 50 binin üzerinde insanın hayatını kaybetmesine yol açan bir örgütün başıdır. Dolayısıyla her birinden ayrı ayrı, her ölüm olayından ayrı ayrı ceza almak zorundadır. Ve çok ilginçtir, bu ölenlerin çoğunluğu ne yazık ki Kürt kökenli yurttaşlarımızdır.
Kürttüler. Evet.
Dolayısıyla onlar için de bölücü başının hesap vermesi gerekir. Yani burada bu örgütü kurarken Sovyetler Birliği'nin desteğiyle kurdukları bayraklarından dahi belliydi. Sözde bayraklarının ortasında orak çekiç vardı. Sayın Polat, siz de biliyorsunuz.
Evet. İlk şey öyleydi. Evet. Şimdi nasıl bilmiyorum.
Sonra onu sildiler. Şimdi Amerika'nın proxy örgütü, yani vekaletle Amerika adına iş yapan bir örgüt haline dönüştü.
Evet.
Dolayısıyla bölücü başının hakkında Sayın Bahçeli'nin bu şekilde bir beyanatta bulunması asla milliyetçi camiada bunu benimsemedi.
Efendim sizce onların biraz hükümet kanadıyla bir biliyorsunuz temasları var, beraber bir şeyler yapıyorlar. Bildiği bir şey olabilir mi ki bu şekilde söyledi? Çünkü 40 senedir devam etti. Sadece kan ve gözyaşına başka bir şey yoktur. O sulh için mi yoksa Suriye'de kurulacak olan bir Kürt devletini önleme için mi?
Ya şimdi bu şöyle söyleyelim, daha kestirmeden vakit almaya gerek yok.
Buyurun.
AK Parti <coughs> baştan kuruluş olarak Amerika Birleşik Devletleri tarafından kurdurulan bir siyasi partidir. Sayın Cumhurbaşkanımız şu andaki Recep Tayyip Erdoğan da 94 yılından beri Amerika ile temas halinde olan ve en son 2001 yılında daha partinin yeni kurucu genel başkanı iken
Evet.
o zamanki Amerikan Başkanı Bush tarafından devlet töreniyle karşılanan bir kişidir. Dolayısıyla AK Parti temelde Amerikan politikalarını Orta Doğu'da yapmak üzere Türkiye'ye monte edilen bir siyasi partidir. Bu ne Müslümanların, ne Türk milletinin, ne bölgenin menfaatine olan bir parti değildir. Amerika'nın menfaatine bir parti olarak kurulmuştur. Kurucuları hepsi de bellidir. Bunlar müsecceldir. Dolayısıyla bunlara şimdi yeni bir ev ödevinin verildiğini düşünüyorum ben. Bu bölücü başının gelip mecliste konuşsun lafı.
Yani dersin ki diş destek.
Nasıl konuşacak? Affedilecek. Affedilecek, gelecek.
Ama Bahçeli var işin içinde.
İşte Bahçeli ile aynı odaktan demek ki besleniyorlar fikir olarak. Aynı odaktan.
Tamam efendim.
Ama Bahçeli rolünü oynuyor. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda bir açıklama yapmıyor. Çünkü orada Bahçeli üzerinden yürüyor, onu destekliyor.
İşte Sayın Cumhurbaşkanı da o zaman bir açıklama yapmıştı. Bahçeli'nin konuştuklarını destekliyoruz falan.
Soyut konuştu.
Biliyorsunuz. Evet.
Yani çıksın falan demedi biliyorsun.
Sadece destekliyoruz dedi. Değil mi?
Evet, evet.
O anlama da gelebilir.
Gelelim.
Efendim zamanımız daraldığı için başka bir soru ya da bunları uzun uzun konuşabiliriz. Tabii ki siz de doğuda görev yaptınız. Ben iyi biliyorum, kaymakamlık yaptınız. O zamanlar PKK'nın yoğun olduğu zamanlarda çok zorluk çektiğinizi de ben biliyorum.
Tabii.
Efendim bu milli güvenlik konusunda yerimiz neredir? Afetlerde mesela afetlerle ilgili sel ve yangınlar, diğer şeyler.
Yine çok kestirmeden konuşalım.
Evet.
Milli güvenlik konusunda 6 Şubat depremlerinde sınıfta kaldık. 6 Şubat 2023 depreminde ben bizzat hem Diyarbakır'a gittim hem Hatay'da görev aldım. 6 Şubat depremi olduğunda ben Diyarbakır'a gittim hemen anında.
Evet.
3 gün sonra da Hatay'a geçtim. Şimdi benim gördüğüm şey şu. Bir, Türkiye Cumhuriyeti'nin Sivil Savunma Kanunu yok, kaldırıldı. Bir, bu. İki, ikincisi, Vali başkanlığında illerde yapılan organizasyonlar ortada yok. İkincisi bu. Üçüncüsü, sivil savunmaya bağlı olan bütün yapılar tasfiye edilmiş. Sivil savunmanın bütün araç, gereç, edevatları, avcı birlikleri bunlar kaldırılmış. 4. Emasya planı kaldırıldığı için askeriyede nasıl yardım isteneceği, nasıl askeriyenin bu konuda nasıl harekete geçeceği ortada yok. Dolayısıyla ordu depremde kullanılamadı. 5. Binlerce, on binlerce bina yıkıldığı zaman AFAD'ı verince, AFAD yeni kuruldu. O 5678 sayılı umumi hayata müessir afetler dolayısıyla kanuna göre kurulan, kanunun emirlerini yerine getiren bir örgüttür AFAD.
Evet.
Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı. Onun sınırlı sayıda şeyi var. Mesela Hatay'da 300 civarında AFAD görevlisi var. En az 3000 bina acil enkazın altından canlı insan çıkarmayı bekliyor. Ve insanları kurtarın bizi diye bağırıyorlardı.
Çok zor bir durum.
Ben bizzat gittim ağladım ya o enkazın üzerinde.
Evet.
Ah, benim diyor kızım hemşire diyor, bir hastane yıkılmış. Adam diyor ki şu kattaydı diyor. O plaka plaka üst üste binmiş. Burayı kazsak diyor alabiliriz. Nasıl alacaksın?
Allah göstermez.
Tonlarca.
Çok zor, evet.
İnsanlar çaresizlik içinde ağlıyorlardı ve onlar orada ağlaya ağlaya öldüler enkazın altında. Şimdi 300 kişiyi bir dağıtsan 300 bin apartman yapar.
Evet.
3000 apartman çökmüş. 3000 en az, en az 3000 Hatay'da. Müdahale edilemedi ve hepsi öldüler. Hepsi hayatını kaybetti.
Rahmet etsin.
Ha şimdi bunu ben Hatay'ı söylüyorum. Kahramanmaraş, Elbistan, Pazarcık. O aşağıda kömürcüler, Nurdağ. Onu tamamen yerle bir oldu bunlar. Adıyaman. Şanlıurfa'nın bazı bölümleri. Malatya'da.
Çok büyük bir deprem, çok zor bir şey efendim. Kolay da değil yani onu tamir etmek, yapmak.
Çok zor ama bu depreme müdahale edecek devlet yapılanması tasfiye edilmiş. Yok.
Ya,
Hiçbir organ, bak valilerin yetkisi yok. Askerler sokulmuyor. Ondan sonra imkan yok, maddi imkan yok. Millet Hatay'a on binlerce araç yardım getiriyor. Görüyorsun.
Ve aşırı trafik sıkışıklığı var.
Tabii yollar da yarılmış.
Sivil savunmanın trafik servisi vardı. O da yok. Yani niye? Efendim devletin trafik birimleri yok mu? İşte polis trafik, bölge trafiği var, trafik şubesi var, jandarma trafik var diyebilirsin. Ama on binlerce araca bu yetmiyor, çok az kalıyor. Ama sivil savunmanın acil yardım ve trafik ambulans birimleri, servisleri vardı. Onları tasfiye ettiler. Yok.
Evet, evet.
Onun için de sınıfta kaldılar. İnsanlar göz göre göre, bağıra bağıra maalesef enkazın altında öldü.
Evet efendim. Allah rahmet eylesin.
Onun için bak bu güvenlik sorunu. İkincisi, Toprak Mahsulleri Ofisi depolarını olası savaşa karşı dolu tutmak zorundadır.
Evet, gıda.
Değil mi? O da var. Bu ne alemde kimse bilmiyor. Ne olduğu belli değil çünkü buğday alımlarından, arpa alımlarından, taban fiyat politikasından görüyoruz yani öyle bir şey yok. Özel sektör el koyuyor. Başka?
Tarım Bakanı'nın bir beyanı vardı o zaman, işte silolarımız doludur falan, sanırım bir gün, bir ay önce öyle bir şey, bir beyanı vardı ama.
İnşallah. İnşallah doludur. O konuda kesin bir bilgim yok.
Evet.
Şimdi diğer taraftan bizim onun dışında kuvvetli bir örgütlenme yapısını oluşturmamız lazım. Geliyor şimdi bakanlar oraya, ben gördüm, İskenderun'da gördüm mesela. Enerji Bakanı gelmiş, masanın başına oturmuş, etrafında müdürler. Orada o depremi yürütmekle mükellef olan kim? İskenderun kaymakamı. Kanunen böyle. Kaymakam yok piyasada. Yani tamamen keşmekeş. Bakın ben valiyken Kırıkkale'de büyük bir patlama oldu. Yani makina kimyanın patlama oldu.
Ha evet, evet. Makine kimyada.
<coughs> 7 şiddetinde deprem olacak falan tam atım ambarına yangın gelince. Şimdi Cumhurbaşkanı geliyor. Milli Savunma Bakanı geliyor. Sanayi Bakanı geliyor. İçişleri Bakanı geliyor. Mesela İçişleri Bakanı geldi. Dedi ki Sayın Valim size ben ne yapabilirim? Tek tek söyledim bakana. Benim dedim çalışma odama oturun, halledin.
Evet.
İşte Sayın Murat Başesgioğlu adını da vereyim, İçişleri Bakanı.
He biliyorum.
Oturdu tek tek benim vali yardımcım gibi çalıştı bakan. Öbür bakanların birçoğu geliyor, efendim nedir bilgi ver. Benim bilgi verecek durumum yok dedim. Ben sürekli olağanüstü toplantı yapıyorum.
Ve Sayın Başbakan geldi, Mesut Yılmaz, Allah rahmet eylesin, onunla konuştuk. Ne istersen dedi, ben gideyim hemen sağlayayım. Sağladılar. Ben bakanlarla falan görüşecek şeyim kalmadı. Bana Çalışma Bakanı geldi. Ne yapabilir? Sağlık Bakanı ne yapalım? Sahra Hastanesi kurun dedim. Hemen kurdu. Ve 200 bin insanı şehirden o olası bir patlama durumunda kurtarmak için tahliye ettim. Şehri boşalttım. Bu kararı ben verdim tek başına.
Evet.
Vali olarak.
Çok iyi hatırlıyorum.
Bana şimdi hiçbir vali şu andaki <clears throat> sisteme göre böyle bir karar veremez.
Yani yetkiler yok diyorsunuz şu anda.
Yok tabii. Onun için de böyle millet can çekişiyor.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Depremde hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet niyaz ediyoruz.
Evet.
Bugün ayın 10'u değil mi?
10'u, evet, 10 Şubat 2025.
4 gün önce, demek ki 4 gün önce 2 yıl geçmiş.
Evet.
Değil mi? 4 gün öncesine göre.
Evet.
2025, 2023'te oldu ya. 2 yıl geçmiş. Nur içinde yatsınlar. Biz milletçe bu depremde de gördüm. Devlet sınıfta kaldı ama millet teyakkuzda, ayakta. Onun için biz bu coğrafyada asla bizi kimse söndüremez. Her zaman dimdik ayakta olacağız.
İnşallah efendim.
85 milyon ayakta olacağız.
Evet, o yardımlar da çok güzel oldu o zaman bizim etrafta Ankara'da yardımlar toplandı efendim.
Evet. Tabii tabii. Doğru.
Efendim çok teşekkür ederim geldiğiniz için. İyi Son Medya grubunda Taraf TV'de ben Ömer Polat, bugünkü konuğum Behiç Çelik, 23 ve 27. dönem milletvekilimiz, Mersin milletvekili ve aynı zamanda eski valilerden. Geldiği için de kendisine çok çok teşekkür ederim efendim. Başka bir konu ve konuk ile yine beraber olmak üzere sizleri saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Hoşça kalın efendim.